Zaman yönetimi dersimizin ikinci konusu kişisel zaman yönetimi. Zaman yönetimi amaç ve hedeflere ulaşmada zamanı verimli kullanma çabasıdır. Belli bir zaman aralığında yapılacak işleri en etkin ve verimli planlama ve yerine getirmektir. Zaman yönetimi akıp giden zamana direnme değildir. Aksine söz konusu akışı kişinin ve örgütün lehine çevirme çabasıdır. Zaman yönetimi aslında zaman içinde insanın kendini, işlerini, örgütünü ve diğer faaliyetlerini yönetmesidir. Zamanı etkin yönetebilmek, zamanı iyi planlamak, doğru hedefler tayin etmek ve bu hedeflere ulaşacak planlama yapmakla mümkün olabilir. Zaman yönetimi sabit bir akış seyri olan gerçek zamanın yönetilmesi değildir. Kendimizi zaman içinde yönetebilmektir. Zaman yönetimi kıt olan ve her iş ve her etkinliğin yapılmasının zorunlu unsuru olan zamana olabildiğince fazla iş ve etkinlik sığdırmaktır. Kısaca zaman yönetimi belli bir zaman diliminde iş ve etkinliklerin yönetimidir. Yönetim kaynakları içinde en kötü kullanılan ve harcanan kaynak zamandır. Tüm kaynakları değerli kılan zamandır. Çünkü kaynakların değeri zaman kullanılarak anlaşılır. Zaman yönetimi diğer kaynakların yönetiminde olduğu gibi analizlerden ve planlamadan yararlanmayı gerektirir. Zamanı etkin yönetmek az zamana çok iş sığdırmak değildir. Belli bir zaman diliminde işlerin etkin yönetilmesidir. Zamanı etkin yönetmek yanlış işleri hızlı yapmak değildir. Doğru işleri kısa zamanda yapmaktır. Her sabah hesabınıza 86.400 altın yatırılan bir bankanın olduğunu düşünün. Gün boyunca bu altından istediğiniz kadar altını harcamakta ve harcamamakta serbest bırakıldınız. Ancak tek bir koşulla. O gün size ayrılan altından harcamayı başaramadığınız kısmı ertesi güne devretmiyor. Yani bir önceki altının tamamı harcanmış veya hiçbir bölümü harcanmamış da olsa ertesi sabah banka hesabınızın yine 86.400 altın olduğunu görüyorsunuz. Bu sizin kişisel hesabınızdır. Kişisel hesabınızı verimli ve etkin kullanmanız kişisel zaman yönetiminizdeki başarıya bağlıdır. Yönetimin olduğu her yerde plan ve strateji yapmak gerekir. Kişisel zamanın etkin kullanılabilmesi için bir zaman stratejisi hazırlanmalıdır. Zamanı iyi yönetemeyen insanlar zaman baskısı nedeniyle kaçınılmaz olarak stres altındadır. İçinde yaşadığımız çağın en önemli özelliklerinin başında hiç şüphesiz zaman darlığı gelir. Geçmişte başarılı olmak için önerilen tek bir madde vardı: çok çalışmak.
Oysa günümüzde çağdaş başarıya giden yol etkili çalışmaktan geçmektedir. Etkili çalışmak, zamanı belirlenmiş öncelikler doğrultusunda programlı olarak kullanmakla mümkündür. Yönetim planlamayla başlar. Planlama, nereye gitmek istediğinizi ve oraya nasıl gideceğinizi mantıklı bir biçimde önceden kararlaştırmaktır. İyi bir planlama yapılmadan kazanılan başarılar iyi yönetimin değil şansın eseridir. Plan yapmak, insanların gözünde televizyon seyretmek, gazete okumak veya 15 dakika daha fazla uyumak kadar önemli değildir. Çünkü birçok kişi planlamanın kendi hayatına getirecekleri yararların farkında değildir. Planlamanın genellikle sabah ilk iş olarak veya gün sonunda yapılması önerilmektedir. Günün öncelikleri aklınızdayken o gün boyunca başka işlere dalma riskiniz azalmış olur. Her zaman yapılması gereken rutin işler vardır. Bazen rutin işler de günümüzün büyük bir bölümünü alır. Kişisel zaman planlamasının etkin olabilmesi için önce amaçlar belirlenmeli. Sonra amaca uygun olarak görevler ifa edilmeli ve sonra da amacın başarılmasına yetecek bir zaman tahmini yapılmalıdır. Kişisel zaman planlaması yaparken günümüzün %60 veya 70'ten fazlasını planlamaya çalışmayın. Çünkü sizin düşündüğünüz gibi olmayacak. Günün en az 1/3'ünü serbest bırakmak zaman planlaması için daha gerçekçi olmasını sağlar. Yönetimin her türünde olduğu gibi zaman yönetimi de sistemli bir yaklaşımı gerektirir. Bireysel zaman yönetiminin bireyin kendi psikolojik ve bilişsel durumuna göre burada sayılanların dışında kendine has yöntemler de geliştirebilir. Kişisel zaman yönetimi 4 aşamada gerçekleşebilir. Birincisi, kişisel zaman kullanımının belirlenmesi. Kişi önce A veya B kişilik kategorilerinden hangisine dahil olduğunu belirlemelidir. Kişilik türü bilinmeden zaman yönetimine ilişkin bir zaman planlaması yapılamaz. Etkin bir zaman planı önce kişilik tespitine göre yapılır, sonra kişilik kriterlerine uygun bir zaman planlaması yapılır. Kişisel zaman yönetiminin ikinci aşaması zaman kullanım problemlerinin analizi. Kişi kendi kişisel zaman kullanım biçimlerini analiz ederek zamanın tuzaklarının ve bunların ortaya çıkardığı problemleri ortaya çıkarmalı ve bu problemleri çözmelidir.
Kişisel zaman yönetiminin üçüncü aşaması kişisel eylem planı yapma ve ihtiyaç duyulan kaynakları temin etme. Amaçları belirledikten ve amaçlar arasında bir öncelik sıralaması yaptıktan sonra amaçların nasıl ve hangi kaynaklarla ne kadar sürede gerçekleştirileceği hususunda bir eylem planı yapılması gerekir. Kişisel zaman yönetiminin son aşaması eylem planının hayata geçirilmesi. Eylem planının hayata geçirilmesi için en uygun yer ve zaman tespit edilmelidir. Eyleme geçmek için en erken ve en geç zaman dilimlerini belirlemek gerekir. Eyleme geçmek için kararsızlık tuzağına düşmemek gerekir. Fazladan zaman kazanmanın ve beklenmedik şartların gelişmesine karşı önlem almanın ilk şartı işe mümkün olduğu kadar erken başlamaktır. Kişisel zaman yönetiminin bir aşaması da izleme ve tekrar değerlendirme. Her yönetim etkinliği plan yapma, bunu uygulamaya koyma ve sonuçları izleme veya kontrol etmeden ibarettir. Zaman planlaması da eylem planıyla uygulamaya konulduktan sonra sonuçlar izlenir ve sonuçlardan plana göre bir sapma varsa söz konusu sapmaların nerelerden kaynaklandığı tespit edilir ve bunlar ortadan kaldırılır. Sonuçlar yapılan planlar ile tutarlı bir biçimde ortaya çıkmış ise diğer bir anlatımla zamanında ve diğer sonuçlara ulaşılmış ise yeniden değerlendirme yapmanız gerekmez. Ancak işin tamamlandığı süreçte bazı aksaklıklar ortaya çıktı ise işi süresinde tamamlanmış olsa bile elde edilen sonuçların doğruluğundan emin olamayız. Bunun için kendimize sonuçları değerlendirebileceğimiz ölçütler oluşturmalıyız. Yöneticilerin veya herhangi bir insanın zamanlarını yönetme konusunda bazı ilkelere uymaları gerekir. Bu ilkeleri kısaca şöyle açıklayabiliriz. Gereksiz duraklamaları önleme. Kişi duygu, düşünce ve davranışları ile yaptığı işe yönelmiş ise kapasitesinin tamamından yararlanır. Yaptığı iş verimli ve kaliteli olur. İş kesintiye uğrarsa dikkati dağılır ve zihin tekrar toparlanması zaman alır. Bu da işlerin aksamasına ve verimsizliğe yol açar. Benzer işlerin gruplandırılması, planlı çalışma, yapılacak işlerin birbiriyle ilgili bir biçimde düzenlenmesi ve sıraya konmasını gerektirir. İş düzensizliğini önlemenin bir yolu bağlantılı ve benzer işleri bir araya toplamak ve o grup işi bitirdikten sonra diğer gruba başlamaktır.
Yapılan işin değiştirilmesi, insanın sürekli olarak aynı işi yapması bıkkınlık yaratır. Bu da dikkatin dağılmasına, verimliliğin ve işin kalitesinin düşmesine neden olur. Kolay ve zor işlerin arka arkaya düzenlenmesi. Kolay ve zor işler ard arda düzenlenmelidir. Zor işlerin hepsinin bir araya toplanması insanın kısa zamanda yorulmasına yol açar. Zor işler kolay işlerle kesildiğinde insana dinlenme fırsatı sağlar, ancak sürekli kolay işleri yapmak da insanın dikkatinin dağılmasına ve rutinliğine neden olur. İşe zor kısımlardan başlama. Zor işlere daha çok işin başlarında yer verilmesi, kolay işlerin sona bırakılması daha da uygun olur. Zor işler daha fazla dikkat gerektirir. İnsan yorulduğu zaman dikkatleri dağıldığından, zor işler sona kaldığında daha çok hata yapılır. Ancak kişi zor ve sevilmeyen kısımları bir an önce bitirip kolay ve sevilen kısımlara başlayabilme olanağı elde eder. İşi bölümlere ayırma. İş planı yaparken işi kendi içinde bir bütünlük taşıyan bölümlere ayırmak zaman yönetimi bakımından yararlı olur. Bunun yapılmaması durumunda iş çok uzun gibi görünür, bu da insana sıkıntı verir. Bölündüğü zaman ise hepsi kendi başına tanımlanması gereken işler olarak görülür. Tek tek bitirilmesi daha kısa zaman aldığında insan daha istekli çalışır. Bir anda bir tek iş üzerinde durmak. Telefona cevap veren, mektupları imzalayan ve aynı anda sizinle konuşmayı sürdürmeye çalışan bir kişiyle karşılaştınız mı? Oldu ise bunun her ikiniz için de nasıl zaman kaybı olduğunu biliyorsunuz demektir. İşte bunun için bir anda bir tek iş üzerinde durmak, yapılan iş birkaç dakikalık olsa bile önemlidir. Zaman yönetimi konusunda uygun beceri geliştirmenin yanında zamana hakim olabilmenin bazı incelikleri olduğunu gözden uzak tutmamalıyız. Zamana hakim olmanın 12 temel şartı vardır. Bunlar: birincisi, zamanımızı nereye harcandığını tespit etmek. Bu bir anlamda zaman kullanım biçimimizin analizidir. Bunun 3 yolu vardır. Faaliyetler ve aldıkları sürelerle ilgili bilgi toplayıp analizler yapmak, günlük zaman kullanımımızın kayıtlarını tutmak, zaman kullanım örneklerini çıkararak çeşitli konular için harcanan zamanın bilincine ulaşmak. İkincisi, zamanımızı neden böyle harcadığımızı öğrenmeye çalışmak. Zamanımızı değerli bir sermaye olarak düşünebilir ve bu sermayeyi en verimli alana yatırarak en fazla getiriyi elde etmek için zaman kullanım matrisinden faydalanabiliriz.
Üçüncüsü, belli konulara zaman ayırma taahhüdümüzü en aza indirmeye çalışmak. Zaman yönetimi konusunda başarılı kişiler rahatça halledebilecekleri iş miktarından daha fazla iş sorumluluğu altına girmezler. Dördüncüsü, acil olan ve ertelemeye tahammülü olan işleri belirlemek. Her iş acil değildir, acil olan işler vardır ve acil olan işlerin ertelenmesi doğru değildir. Beşincisi, zaman israfına neden olan faaliyetleri azaltmaya çalışmak. Zamanımızın önemli bir kısmını önemsiz işlerin takibi için ayırırız. Oysa uygun bir program çerçevesinde bunların çoğunu eler ve kazandığımız zamanı verimli işler için harcayabiliriz. Altıncısı, gereksiz ve ilgisiz biçimde sizi iş yapmaktan alıkoyanlara karşı acımasız olmak. Eğer zaman israfını önleme konusunda kararlı iseniz, zamanınızı israf olmasına neden olan durum ve kişilere karşı ilkeli hareket etmek zorundasınız. Yedincisi, ihtiyaç duyulan enformasyona hızlı ulaşımı sağlama yollarını belirlemek. Çeşitli çalışmalar kişilerin zamanlarının %20'sini ihtiyaç duydukları enformasyona ulaşmaya, enformasyonu değerlendirmeye ve saklamaya ayırdıklarını göstermiştir. 8. Kendi işimize ve kişiliğimize uygun bir zaman kontrol planı geliştirmek. Zamanın üzerimizdeki etkisini belirleyerek zamanı kontrol etme biçimimizi tespit edebiliriz. Bunun için günlük ajanda kullanmak, 5 puanlı planlama kontrol grafiği ve blok zaman bütçesinden yararlanabiliriz. 9. Erteleme alışkanlığından kurtulmak. Erteleme zor veya hoşa gitmeyen işlerin sürekli olarak gelecek zamanlara bırakılmasıdır. Bu davranış genellikle alışkanlık biçimine dönüşür. Erteleme alışkanlığından kurtulmak için öncelikle erteleme nedenleri belirlenmeli ve erteleme eğilimine karşı engeller oluşturulmalıdır. 10. Diğer kişilerin zamanını kendi avantajımıza kullanmak. Burada söz konusu olan yetki devridir. Yetki devri yoluyla üzerimizdeki iş yükünün önemli bir kısmını diğer kişilere aktararak zamanımızı daha sağlıklı kullanma imkanı yakalayabiliriz. 11. Zaman kullanımında yaratıcı ve yenilikçi olmak. Alışılagelmiş yol ve yöntemler zaman israfına sebep olabilir. Yenilikleri benimseyerek zaman israfından kurtulabiliriz. 12. Çok çalışarak değil, akıllıca çalışarak zaman bütçemizi zenginleştirmek. Çeşitli teknolojik araçlardan yararlanarak kullanılan zamanın daha verimli harcanması mümkündür.
Başarılı kişisel zaman yönetimi için 20 adım. 1. Amaçlarınızı netleştirin, onları yazın ve önceliklerinizi belirleyin. Yaşamınızda gerçekten ne olmak istediğinizden emin olun ve hedeflerinizin peşinden koşun. 2. Faaliyetlerin üzerine değil, amaçlarınızın üzerine odaklanın. Sürece değil, sonuçlara bakın. Amaçlarınız sizi geleceğe hazırlayan en büyük yardımcılarınızdır. 3. Her gün için en az sizin için bir önemli amaç belirleyin ve o gün ona mutlaka ulaşmaya çalışın. 4. Zamanınızı nasıl kullandığınıza ilişkin bir kayıt tutun ve zaman tuzaklarınızın neler olduğunu ve onlara yaşamınızdan nasıl çıkaracağınızı kararlaştırın ve gereğini yapın. 5. Amaçlarınız bakımından yapacağınız şeyleri analiz edin. Onu ne zaman yapacağınızı, nasıl yapacağınız ve ne için yapacağınızı sorgulayın. Eğer onu yapmazsanız bunun sizi nasıl etkileyeceğini sorun. Eğer cevap hiçbir şekilde etkilemez şeklinde ise onu yapmaktan vazgeçin, zamanınızı öldürmeyin. 6. Her hafta en az bir zaman tuzağınızı hayatınızdan atın. Bir yılda 52 zaman tuzağından kurtulmuş olursunuz. 7. Zamanınızı planlayın. Her hafta için bir yazılı zaman planınız olsun. Kendi kendinize hafta sonuna kadar amacınıza ulaşıp ulaşmayacağınızı ve ulaşmak için ne yapmanız gerektiğini sorun. 8. Her gün yapacaklarınızın listesini çıkarın. Listenin günlük amaçlarınıza ve önceliklerinize cevap verdiğinden emin olun. Liste rastgele hazırlanmış bir liste olmamalıdır. 9. Her gün o gün yapacağınız en önemli işlerin neler olduğuna ilişkin bir zaman çizelgesi hazırlayın. Liste kesintileri ve plan dışı gelişmeleri karşılayacak bir liste olmalıdır. 10. Hazırladığınız zaman çizelgesi gününüzün ilk saatlerinin sizin en verimli zamanlar olduğunu dikkate alan bir çizelge olmalıdır. 11. Her iş için bir zaman sınırı koyun ve ona uymaya çalışın. Zaman sınırı koyarken bir işin kendisine ayrılan zamanda tamamlandığı gerçeğini göz ardı etmeyin. 12. İşi ilk defada doğru yapın. Bunun için yeterli zaman ayırın. Aksi halde yanlışları düzeltmek için harcayacağınız her zaman israf edilmiş bir zaman olacaktır. 13. Krizleri yaşamınızdan uzaklaştırın.
Proaktif bir yaklaşımla krizsiz bir yönetim için kriz yönetimi yaklaşımını benimseyin. 14. Kendinizi dinleyeceğiniz sessiz zamanlar ayırın. İşinizi engelleyen kesintileri ortadan kaldırın. 15. Başladığınız işi bitirme alışkanlığı edinin. Bir işten diğerine atlamayın. Yoksa arkanızda bitirilmemiş işler dizini kalır. 16. Erteleme alışkanlığınız varsa ondan mutlaka kurtulun. Şimdi onu nasıl başaracağınızı öğreniyorsunuz. 17. Daha iyi zaman yönetimini günlük alışkanlık haline getirin. Bunun için amaçlar belirleyin, önceliklerinizi netleştirin, plan ve programınızı hazırlayın. Bunlar etkin zaman yönetimi için yapacağınız ilk işlerdir. 18. Daha az önemli işlerin zamanınızı almasına izin vermeyin. 19. Sizin için neyin önemli ve anlamlı olduğunu araştırın. Kendi zaman anlayışınızı geliştirin. 20. Kendiniz için zaman ayırın. Sevgi için, rüya için, rahatlamak için, kısacası kendiniz için mutlaka zaman ayırın. Zamansızlık günümüz insanı ve kurumları için önemli bir sorundur. Zamansızlık sorununun üstesinden gelebilmek için insanların ve örgütlerin zaman yönetimini bir kurumsal kültür haline getirmeleri gerekir. Örgütlerde zaman yönetimini engelleyen birçok neden bulunabilir. Bunlardan birincisi kişisel nedenler. İnsanların zaman yönetim anlayışı A veya B tipi kişilik yapıları, alışkanlıkları, algı biçimleri, biyolojik ritimleri, zaman yönetimi biçimlerine etki eder. İnsanların zaman yönetimine etki eden kişisel özellikleri şunlardır. Ertelemek, sürüncemede bırakmak, devretmemek, kendi yapacağım tutkusu, hayır diyememek ve düzensizlik. Zaman yönetiminin de bir denetlenebilir faktörler, bir de denetlemeyen faktörler vardır. Kişiler ve örgütlerin zaman yönetimi denetlenebilir faktörlerde söz konusu olabilir. Şunu belirtmek gerekir ki, iş planlaması yoluyla örgütler denetlenemeyen faktörlerin zaman kaybını en aza indirebilirler. İnsanların kendilerinin sebep olmadığı, onların verimliliklerini ve etkinliklerini düşüren, performanslarının başarıya dönüşmesini engelleyen nedenler bulunabilir. Bu nedenler şunlardır: Ziyaretçiler, iş kazaları, doğal olaylar.
Örgütsel nedenler ise örgütler fiziksel, mali ve insan kaynakları faktörlerini bir araya getirerek mal ve hizmet üreten birimlerdir. Söz konusu kaynakların verimlilik ve etkinlik çerçevesinde eşgüdümlenmesi örgüte zaman kazandıracaktır. Örgütte yaşanacak herhangi bir koordinasyon sorunu örgütsel zamanın israfına neden olacaktır. Örgütün zamanının etkin biçimde yönetilmesini engelleyen çeşitli yönetsel ve örgütsel nedenler bulunabilir. Örgütlerde etkin zaman yönetimini engelleyen başlıca nedenler şunlardır. Yetkilenme, yetkilendirme, yetki devri ve görev devrinin olmayışı, karar vermeme ve kararsızlık, verimsiz iş toplantısı, toplantı yönetimi, kriz ve stres yönetiminin olmayışı, örgütsel çatışmalar, elverişsiz çalışma ortamı, bürokrasi, verimsiz sekreterya hizmetleri. Örgütü oluşturan faktörlerden biri de fiziksel ya da mekanik faktörlerdir. Söz konusu faktörlerin yeterince sağlanamaması veya amaç dışı kullanımı örgütlerde önemli zaman kayıplarına neden olabilir. Özellikle bilgi ve iletişim teknolojilerinin amaç dışı kullanımı örgütlerde önemli zaman kayıplarına neden olabilir. Bunun için öz yönetim, örgütsel zaman yönetiminin temelini oluşturur.